Evet ya.
Arkadaşlar, önceki videonun çekme süresi bitti. O yüzden bu part 2 arkadaşlar. Part 2. Hadi. Hadi bakalım. Bellingham. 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 Hadi. Aldı verdi. Dur. Maçta Arda Güler yok.
Bak ama. Adın ala.
Evet.
Evet.
Şimdi topu bırakıyorum. Uzaklaştırıyorum Arda.
Kandaval attı.
Karnımın yanı.
Karnaval. Para ilerliyor. Cash para demek. İngilizce'de. Aldı verdi. Para Willy. Willy parayı gönderiyor. Willy ilerliyor. Willy, Willy, Willy. Willy attı. Toshima gidiyor. Toshima. Arkadaki telefon yer almışlar. Hemen bak. Willy.
Oh, Vini!
Willy attı. Willy.
Vini!
Willy kamera arkası Willy Willy yapıyor. Evet.
Arkadaşlar arka plan müziği geldi arkadaşlar.
Mükemmel bir video. Evet. Sonunda. Az önce de yeni eklenmişti. Şimdi bütün video arka plan müziği var. Bu arada bir saat açtı. Karnaval. Karnaval asıl bu oluyor. Kamera. Karnaval oyunu. Kamera. Kamera daha iyi oluyor. Hogwarts. Bu Hogwarts yani.
Hogwarts'a bakalım.
McDonald's, McGriffs.
Bilirsin.
Az önceki adam var ya. Şu. Griffs. MC Griffs yani. Ve dikkat et, dikkat et.
Oo.
Dikkat et. Rudiger, Rudiger, Rudiger. Ve güzel.
Ay!
Arda, Arda.
Arda çok büyük hata yaptı.
Arda Mix'e geldi. Uçak kanatlar. Kamera. Watkins, Mbappe, Mbappe aldı topu. Mbappe. Hogwarts yanında Valverde'ye verdi, aldı verdi, Willy'e verdi, Willy Güler'e verdi. Ya Ahmet Bey, Ahmet Bey, Osman Bey takacak, Osman Bey, Mehmet Bey takacak, Mehmet Bey bana takacak. Güler attı. Böyle taşıma. Digire geliyor Watkins, Eder Mildo, Mbappe. Hadi bak adama 2'ye 1 atıyor. Mbappe ilerliyor. Rodrigo. Go. Güler Güler ilerliyor. Güle güle ilerliyor. Güle güle baby diyor. Güle güle derken arkadan McDonald's geldi. MC Mac Griff ya ismi.
<laughs> McDonald's ne lan?
MG Griff. Barcelona. Avilla.
Arda Güler.
Evet Arda.
Vinicius Junior. Vini.
Willy, Willy.
Hayır. Arda çok büyük hata yaptı.
Evet Arda.
Arda ilerliyor. Arda, Arda, Arda.
Rudiger. Rudiger.
Kamera, kamera. Rudiger kamerayla mücadele ediyor.
Hadi. Hadi bakayım. Dur. Kaydı.
Atıyor. Attı Mendy. Distan diyerek. Aldı verdi. Aldı verdi, yaparsın hadi. Kamera, kamera da çok. Kamera ilerliyor.
Kamara ne lan?
Kamera, kamera. Kamera var ya işte kamera. Kamera da diyebilirdim. Sen düşün. Kamera diyorum yani. Daha iyi olsun. Ve Lucas. Lucas sonunda çevirdi. Lucas. Kamera. Lucas nerede lan? Lan oğlum adam Messi atmış. Aldı verdi. Aldı verdi. Çeşmiş atıyor. Çeşmiş. Bellingham, Berlin duvarı. Mbappe. Rudiger, Watkins attı. Oğlum daha düzgün atın şunu. Önde hiç kimse yok ki. Kaleden kaleci, kaleden kaleye mi?
Ne kanka?
Kaleden kaleye değil. Orta sahadan kaleye şudur. Sen de mi İskender'sin?
Atağa geçtim.
İskender gibisin.
Tam atağa geçtim.
<laughs>
Hadi. Arda, Arda.
Güzel.
Kaan geldi Arda.
Kaan.
Arda! Arda son anda.
Arda son anda. Kaleci Arda'nın ayaklarına baktı numarasına. Tırtıklı falan dedi ve topu aldı. <laughs> Ayaklarını tavlayarak.
<laughs>
<laughs> Aldı verdi, aldı verdi. Varsa şeyler yapıyor. Ölüyor. Kaleci, kaleci doğru düzgün kaleci. Aman aman. Real Madrid tüm maç boyunca, tüm böyle şey UEFA boyunca ilk golünü yiyor. 1-1. Bak top topu. Rudiger attı. Güler. Güler kamera engelliyor. Kamera attı. Hadi. Hayır. Şimdi kimde Eder'de. Rogers.
Biraz
Rogers ilerliyor. Rogers'a bir şey yapın. Bir şey yapın Rogers. Hayır. Son anda kaleci.
defansa geçiyorum bu arada.
Muslera.
Bırakıyorum.
Kantres attı.
Uzaklaştırıyorum.
Lan. Attı ilerliyor. Merlin duvarı. Son anda maç bitmedi. Bitti.
1-1. 1 bitti.
Maç 1-1 bitti. Önceki maç kaç kaç bitti?
5
O zaman koymuşuz.
koyduk. <laughs>
Kardeş burada 1-1 beraber kalmış olabiliriz ama evet.
Hadi.
Geldi şimdi bakıyoruz. Real Madrid Aston Villa'ya karşı kazandı. Bak 5-1.
Ne? Bayern Münih'le.
5-1. Oo. Dur bakalım. 2. He bak Bayern Münih oynamış. Bir gol atmış işte bak son anda. Aynı şeyin bize son anda bir gol atmış gibi. Real Madrid çok korkutucu gözüküyor.
Korkuyorum.
Ben de biraz korktum ha. Bak. Bak. Bak hiç korkmadım değil ama.
Şey gibi.
Çok korktum abi. Bak. Wow, çok korkutucu. Yemin çok korkutucu.
Bayern çok korkutucu ama benim bilgisayarımın kasası kadar değil.
Aa!
Elim yanıyor.
Aa, şunu kapat.
Bayern 5. Bayern 5 yıldız abi. Bayern 5 yıldız.
Hayır. Hadi böyle oğlum. Hadi böyle değil. Abi yapmadım ben. Hadi lan.
Evet, müziği geri açtım. Neden? Çünkü UEFA şarkısı bitti. Gol Mbappe! Mbappe'yi daha değiştirmiş kendini.
Hayır.
Mbappe.
Bakın dönmüş olabilirim. Hayır abi.
Ya çok korkutucu. Çok korkuyorum. Obama. Ha, Mustafa mı? Mustafa değil.
No. Ako Musiala.
Musa'ya bakan Mustafa. Artık şimdi Mustafa. Mbappe. Mbappe bir bok ya. İlerliyor.
Hadi.
Willy, Willy, Willy. Willy ondan sonra aldı verdi Mustafa. Koşuma. Kimmich.
Abi çok zor bu takım.
Hani adama gol atmak yemiyor yani.
Çok zor.
Yer misin yemez misin yani? Aldı verdi. Bu Berlin duvarı, Berlin duvarı, Berlin duvarı yıkıldı.
Ay hayır.
Berlin duvarını Alman yıkar sanırım.
Hadi.
Aldı son anda.
Hayır.
Kaleci usta tabii oğlum, bu Bayern'in bu şeyi bu. Of adamlar nasıl?
Hadi. Gol!
Gol.
Valverde.
Lan aldı ver. Bu lan Arda lan bu. Arda gibi şınav çekiyor lan bu Arda lan. Arda değil mi bu?
Ay, o değil.
Arda.
Valverde.
Aldı verdi. Aldı verdi verdi. Aferin sana.
Valverde.
Aldı verdi. Topu aldı, kaleye geri verdi.
<laughs> Dur dur. Hadi.
Kardeşim bir saniye.
Arkadaşlar hedefimiz Şampiyonlar Ligi Kupası.
Çok korkutucu. Evet. Şu an çok korkuyorum. Neden? Çünkü karşıda Bayern gibi bir dev var. Lan bak adam bak şey yapıyoruz, adam oradan çalıyor düşmanı. Bunun Güler hadi Semih. Semih mi ya?
Semih ne?
Toşima. Samih ismi. Ben de Semih dedim. Toşima. Lan oğlum geliyorlar.
Gosilian.
Geliyorlar, dikkatli ol.
Çanakkale Boğazı'na geçemeyeceksiniz oğlum.
Gol. Oğlum adamlar Çanakkale gibi.
Real Madrid Boğazı'na geçemeyeceksiniz oğlum.
Berlin duvarı.
Hadi Rodrigo! Rodrigo hayır offside!
Rodrigo. Son anda offside. Çanakkale gibi.
Allah seni ne yapmasın offside kuralı.
Ulan hakem şeyim ben.
<laughs>
Evet, Ali Koç'un bir gün. O kaleci. O hakemlerin.
Evet attı. Bu ne lan? Evet güzel. Oğlum Kane'ye geldi. Kova. Kane ile ne alakalı nasıl bir şaka bu?
Kane olmasın o Kane. Harry Kane.
Kerim.
Harry Kane.
Kane.
Harry Potter <laughs> diyorlar ona.
Keriz. Kane Keriz. Rodrigo. Lan oğlum ne offside lan? Oo devre arası. Devre arası Real Madrid FC Bayern. Oo valla.
Defansa geçiyorum bu arada full. Hani adımları
Evet yoksa bunlar bizi atarlar.
sak hani
Kardeş bunlar bizi atarlar. Evet. Geliyor. Evet, bu arada ben niye geldiğimi, niye spiker kapattığımı geliyor.
Tchouaméni. Tchouaméni.
Tochima, Tochima, Tochima.
Hochima ne lan?
Ne diyor Kojima?
Hochima değil. Tchouaméni bak. Tchouaméni. 7 tane.
Olsun kardeşim. Mesela Berlin
Taşların kralı diyebilirsin ona. Hadi!
Rudiger, Rudiger aferin sana Rudiger.
Bak.
Rudiger nereye attın? Rudiger kalecinin yanına attı. Kaleciye pas ver. Upamenci, Upamenci.
Doğal yani, doğal, çok doğal.
Kimince, Güler. Oh my godness, Güler, ne yaptın?
Arda!
Güler. Arda Güler son anda, hayır.
Arda!
Son anda.
Hayır!
Kaleci son anda tuttu. Aldı verdi çıkma.
Aldı verdi çıkamam zaten oğlum.
Aldı verdiğiyle alakalı çok güzel şakalar var. Ama aldı verdi lazım.
On bir tane attı ya mal. Bir tane attı.
Attığı zaman yaptı ama daha fazla atarsa daha güzel şakalar var.
Hadi!
Aldı.
Var!
Aldı verdi.
Hayır!
Aldı verdi.
Offside! Offside!
Hayır. Offside.
Offside! Offside!
Aldı verdi. Tam verecekti.
Aldı verdi gitti. Aldı verdi gitti.
Hayır. Aa!
Hayır.
Kaleci.
Değiştiremiyoruz.
Aldı verdi kaleciye verdiği sırada offside yaptı. Evet. Ya.
Arda!
Güler.
Arda!
Arda Güler. Kameralara.
Hadi. Son 11 saniye.
Evet ilerliyor. Modric, Modric. Onyx, Kane, Kava, Kayseri, Mustafa, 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 Mustafa'ya girişiyorlar. Mustafa'ya girişiyorlar. Real Madrid. Oh, kim lan? Modric.
Offside ne? Offside ne? Offside ne? Offside.
Lan atıyordu offside sanıyorlar ya.
12 saniye var.
O hakemle.
12 saniye var.
O hakemle.
Bak. 12 saniye var. 12 saniye var.
Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Olamaz. Güler. Güler. Arda Güler. Son anda.
Noer, Noer, Noer.
Never. Asla.
Evet.
Evet.
Bitti.
Ligi!
Maç sonu Real Madrid 0 baş.
Ve Şampiyonlar Ligi kupasını kazandık.
Şampiyonlar Ligi kupası, hadi bakayım yoluna git.
Şampiyonlar Ligi'ni kazandık arkadaşlar.
Real Madrid gene bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandı. UEFA.
Evet. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmayı başardık.
Ben açıkçası iki maç olur diye beklemiştim diğerlerinde olduğu gibi. 1-0. Evet, gördünüz mü bak, takım o kadar iyiydi ki karşıdaki. Adamlar sadece bir gol yedi bak. Ama hiç biz de çok iyiydik ama. Hem gol attık hem de hiç gol yemedik. Bak
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Evet. Dur, bitirmeden önce şey yapalım. Senin bu takımın arasında tebrik edeceğin birisi var mı?
Var.
Kim?
Arda Güler.
Arda Güler'le alakalı.
Onun sayesinde takımda işte takımımda en
Takım. Senin takımında, tamam onu söyle.
Takımımda en Şampiyonlar Ligi'ne kazanmaya en yardım eden isim, yani en sevdiğim oyuncu Arda Güler.
Evet.
Toplam tahminen 30 tane gol attı ya.
Dur bir hesaplayalım. Bir önceki maçta kaç gol attı biliyor musun? Böyle yani bir maçta bak.
Ve bu arada arkadaşlar
UEFA'da 8 tane.
size Mustafa'yı göstereceğim. Mustafa.
Kanalıma abone olun lan. Ersin Mustafa Yalçın benimkinin bak ismi.
Evet.
Tamam mı?
Göstereyim hatta size. Hatta size göstereyim.
Dur, şimdi değil. Onun videosunu çekersin.
Tamam, çekeriz.
Neyse. Bu arada senin maç yaptığın takımlar arasında tebrik edeceğim biri var mı?
Bayağı mini. Çok, çok fazla mücadele etti. Tebrik ediyorum onu.
Ben de söylüyorum.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı
Bu arada ben de unutmayın. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like atın. Bu arada gitmeden önce söylemek istediğim iki tane tebrik edeceğim takım var. Bir de Aleni.
Söyle, söyle.
Birisi Aleni. Aleni vardı ya, bize bir gol atan.
Evet.
O bak bizim UEFA'da tek yediğimiz bir gol var, o da ondan geldi o yüzden. Diğeri de diğeri de Bayern Münih, çünkü adam da çok zor.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Adam sadece bir gol yedi. Hiç de ama hiç gol atamadı. O yüzden onu tebrik ediyorum.
Evet. Şimdi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi
Videoları beğendiyseniz görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.